Dostlar tekrar merhaba, yeni içeriğime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım günler güzel geçiyordur. Havalar bir hayli soğuk, dışarı çıkmak bazen imkansızlaşıyor. Gene de elimden geldiğince böyle birazcık güneşi görsem de şu anda 10 derecenin altındadır muhtemelen hava. Yine de dışarıya çıkmak istedim. En son videomda sizlere neden bahsetmiştim? İşte Hero artık Türkiye'ye 4V Pro versiyonunu getirecek diye bunun Pro olmadığını, isim hatası olduğunu söylemiştim. Sürekli söylüyorum arkadaşlar, Hero Global'den de bunu araştırarak teyit edebilirsiniz. Geçen hafta Instagram'da bir video paylaştım ve bunda da artık biliyorsunuz ki 10 Şubat itibariyle resmi gazetede yayınlandığı artık B sınıfı ehliyetlerle 125cc motosikletleri kullanabileceğinizi de söylemiştim. Şöyle ki bu konu biraz çetrefilli. Direkt ben cebinizde B sınıfı ehliyet var, ben alayım da motosikletimi çıkayım gibi bir hale lütfen düşmeyin. Dikkatli davranmanızda fayda var. Çünkü trafik denetlemeleri bir hayli sıkı ve cezai işlem uygulama oranı arttı arkadaşlar. Cezalarda bir hayli yüksek, yani yanlış davranmayın, bu konuya dikkat edin değerli dostlar. Şimdi B sınıfı ehliyetle 125cc motosikleti kullanabilmek için biliyorsunuz kriterleri küçük bir shorts'la da paylaşmıştım. Tekrar sizlere anlatayım. Daha önce de bir içerik oluşturmuştum ve demiştim ki orada da B sınıfı ehliyetle büyük bir ihtimalle kurs durumu söz konusu olursa arkadaşlar B ile 125'leri falan kullanmayı hayal etmek yerine direktmen gidin ehliyetinizi alın. Yani hangi ehliyet alın? A sınıfı A1 olur, A2 olur, alabiliyorsanız A olur. Alın ehliyetinizi ve güzel güzel motosikletlerinizle çıkın, rahatlıkla seyredin, kullanın demiştim. Ya bana göre B sınıfı ehliyetle motosiklet kullanmak için, yani cebimde B sınıfı ehliyet var direkt ben gideyim motosiklete bineyim gibi bir yasa çıkmayacağını söylemiştim ki öyle de oldu değerli dostlar. 20 yaşından büyük olacaksınız en az, yani 20 yaşından büyük olmak demek de zaten en az 2 yıllık B sınıfı ehliyet demek. 18 yaşında B'yi aldıysan 2 yıl bekliyorsun, zaten 20 yaşında oluyorsun. 20 yaşından büyük olacaksın, sağlık şartlarını taşıyacaksın, gideceksin, sağlık raporu alacaksın, daha sonra kursa gideceksin, yazılacaksın. Kursa yazıldığın tarihten itibaren de geriye dönük 5 yıl B ehliyetinle herhangi bir cezai işlem, yani ehliyetine el falan konulmamış olması gerekiyor. Gidip bunları, bu şartları taşıdıktan sonra gidiyorsun, sürücü kursuna yazılıyorsun.
Sürüş eğitimine tabisin. Sürüş eğitimini tamamladıktan sonra sınava giriyorsun. Sınavdan sonra sertifikanı alıyorsun. Sertifikanı aldıktan sonra da ne yapıyorsun değerli dostum? Gidiyorsun ehliyetine sınıf işletiyorsun. Bütün masrafı yapıyorsun. Yani bir ehliyet alırken ne yapıyordun zaten? Sağlık kuruluna gidiyordun işte kurslara yazılıyordun değil mi? Kursları tamamlıyordun. Bunların hepsini zaten yapıyordun. Yasa çıktı. Yasanın bir tek artısı var. B ehliyetin var ya, elindeki kart, ehliyet kartımız. Tekrar kart çıkarttırmayacaksın. Gideceksin kartına, o ne derler belge numaralı ehliyet sürücü belgene, B sınıfı belgene götüreceksin, sınıf işleteceksin. İsteyecekleri sınıfın adı da A1 arkadaşlar. Yani gidin direkt ehliyet alın dediğimde mevzu buydu. Şimdi direktmen gidip kullanmaya çalışmayın dedim çünkü sürücü kurslarında olan benim eski öğrencim de var. Serhat'a da buradan sevgiler, selamlar. Serhat'la da görüştük. Yakın zamanda sizlere bir içerik hazırlayacağız. Daha herhangi bir yazı gelmemiş değerli dostlar. Sürücü kurslarına konuyla alakalı olarak nasıl bir kurs açacaklar, bu kurs eğitim kaç saat olacak? Tabii bu saatler yasal olarak bildirildikten sonra da bu sürücü kursları biliyorsunuz buna göre ücretlendirmelere gidecekler. Acaba bizlerden neler talep edecekler? Bunları bekleyin. Bekledikten sonra ben bu hafta içi tekrar eğer ki Serhat bana bilgi verirse bu konuyla ilgili de sizlere bir içerik oluşturacağım değerli dostlar. Yani hali hazırda şu andaki durumumuzla B ehliyetimiz var. Benim de işte motosikletim var. Çıkıp kullanma, ceza yersin. Direktmen ehliyetini alıp sorguladıklarında o sınıf işlenmediğinde yapabilecek bir şey yok. Ceza yiyeceksin. Yasa çıktı. Evet, yasa çıktı ama yasanın da gereklilikleri var. Bu şartları da taşımak gerekiyor değerli dostlar. Çok uzunca olmasın. Umarım konuyu özüyle anlatabilmişimdir. Kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Biz Cengaver'le gene geldik. Doğadayız. İşte böyle vakit geçiriyoruz. Bakın mis gibi alın ehliyetinizi. Çıkın istediğiniz kadar sürün arkadaşlar. Motosiklete başladığınızda tabii ki 125 cc ile veya onun altıyla başlamak sizin için kârdır. Yani motosiklet mantığını kavramak önemli. Motosiklet mantığını kavramak sadece sürücü kurslarıyla da pek mümkün olmuyor değerli dostlar. Yani bunu yapmak için de ekstradan eğitim almak gerekiyor. Birçok eğitim var. Ben çoğunu tamamlayamadığım halde birçok eksiğim olduğunu düşünüyorum. Birçok eğitim almak gerekiyor. Konuyla ilgili videolar çeken çok değerli içerik üreticileri var. Onları da muhakkak takip ediyorsunuzdur. Son olarak durumlar bu şekilde arkadaşlar. Diyorum ki gidin ehliyet alın. Direktmen motosiklet ehliyeti alın ve kullanın. Sizlere yapacağım tavsiye bu yönde olur. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz memnun olurum. Ufak tefek içeriklerle sizlere bilgilendirmeye çalışıyorum değerli dostlar. Bir konuyu da vurgulamak istiyorum. Yani Instagram'dan mesaj atanlar oldu, söylediklerine inanmıyorum. Arkadaşlar ben bunları uydurmuyorum. Çıkan bir yasa var. Resmi gazete 10 Şubat tarihli resmi gazeteyi indirip okuduğunuzda zaten oradaki her şeyi ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Bizim bunları aslında söylememize de gerek yok. Okuduğunuz zaman zaten göreceksiniz. Yasayı okuduğunuzda içeriğinde neler var bunları görebilirsiniz. Ayrıyeten bir ricam daha var. Yorumlarda reis, usta değil arkadaşlar. Bey demenize de gerek yok. Direkt Osman diye de hitap edebilirsiniz.
Ben sevgi dolu yaşamak istiyorum. Kimseyi böyle fırçalayarak, kırarak, bir şeyler yaparak bir yerlere varmak istemiyorum. Dediğim gibi ben YouTube'dan para falan da kazanmıyorum arkadaşlar. Para kazanma aracım benim başka, biliyorsunuz. İyi kötü bir gelirim var. Hayatımı bu şekilde idame etmeye çalışıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kanala abone olup beni desteklerseniz çok da memnun olurum. Lütfen kendinize dikkat edin. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Yasanın dediğinin dışında aykırı bir şey yapmayalım. Yasalara uyalım değerli dostlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.